Hey koruma, çabuk buraya gel.
Tamam. Geliyorum.
Koruma dedim. Neredesin? Koruma. Git bana yemek hazırla.
Efendim.
Git bana yemek hazırla hadi yemek.
Tamam.
2 dakikan var çabuk, yoksa sana ceza veririm.
Yo.
Okla hem de.
Bokla mı?
Okla.
Bok.
Okla.
Bok mu?
Görüyor musun ne kadar sert.
Onun sertliğini düşünemiyorum.
Hadi çabuk hazırla yemeği. 2 dakikan var hadi. Tövbe estağfurullah.
Sağlıklı mı olsun yoksa sağlıksız mı?
Ya sağlıksız olsun neyse sen koy ya. Allah Allah.
Geliyorum.
Çabuk yap.
Bitti.
Gerizekalı bana getirme, masaya koy, ben aşağı gidip geliyorum ya. Allah Allah. Şşş, koruma.
Efendim.
Lan. Bana bak oğlum. Senin bu şeyin nerede?
İyiyim.
Bu. Bu nerede senin?
Aa komutanım almayı unuttum.
Ya sen. Şeye duruyor mu hala? Şşş, koruma bana bak.
Efendim.
Koruma. Seni bak keserim. Zindandakiler nerede?
Zindandakilere şu an onlar şu an cezadalar.
Tamam sus. Zindana gir hadi. Hadi hadi zindandakilere bak. Lo!
Ne oldu?
Kimin kızıdır bu? Lan sen kimsin? Ev. Lan. Evimden atıyorum seni köpek seni. Yürü git. Allah Allah, ben gelin işi yapmayacağım. Puh. Sen kahretmesin ya. Koruma, nerede yemeğim? Heh burada. Gerizekalı nereye koymuş? Allah'ım ya. Nom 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 nom. Ver lan şundan bir tane ver. Ah.
Zindandakiler. Siz burada kalacaksınız.
Nom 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 nom.
Çocuklar size. Kalın lan burada sıpalar. Sizde bir bok yok. İnsanlar öldürüyorsunuz ha?
Zindana bakayım ya. Şunlar ne yapıyor?
Neden insanları öldürüyorsunuz ha?
Lan ne konuşuyorsun oğlum? Bak Vezir senin harbi bak. Onlar insanları öldürmedi onlar.
Kralım ben sizden niye büyüğüm? Siz benden büyük olmanız lazım.
Lan yeter be. Bak saplayacağım şu oku.
Tamam kral.
Bak. Harbi saplarım, düzgün dur. Bak saplarım bak.
Tamam kralım.
Yukarı gel, sana bir şeyler eğiteceğim. Sen daha yeni katıldın çünkü. Geri zekalısın, o yüzden yukarı gel.
Tamam.
En yukarıya gel lan koruma. Çabuk hızlı gel.
Geliyorum.
Lan kapıları kilitlemişsin. Kapıları aç koruma. Şu kapıyı aç. Aç şu kapıyı. Güzel gel. Tamam.
Oh my god.
Şöyle. Şu merdivene çıkayım. Şimdi senin ilk yapacağın şey oku alıp tam 12'den vurman. Haydi.
Bana mı? Hayır.
Tam 12'den. Tam 12'den. Gerizekalı. Dön lan, götüne bir tane ok atacağım. Dön. Götüne ok atacağım. Dön.
Durun durun.
Duvara geç. Duvara geç köpek. Duvara geç. Heh. Heh. Le götüne ok. Sapladım bir tane götüne ok. Bir tane daha saplayacağım. Geç, bir tane daha saplayacağım. Ağlama lan. Köpek, işini yapmayan şey seni. Oy, tam da götüne saplandı he. Kalk. Sık 12'den. 12'den.
Bakayım kaç tane komutanım. Komutan.
Lan 12'den vurma mesten.
Komutan. Hayır komutan.
Dön dön, götünü dön, götünü dön.
Ya komutanım.
Götünü dön. Dön lan, götünü dön. Kodunum. Geber. Tam götüne sapladım. Kalk şimdi. Bunu çıkartayım ne? Çıkarttım he. Şimdi şunun tam bak, şunun tam şu kolunun şu koluna ok atacağım. Şunun tam koluna. Ta buradan. Ta buradan.
Komutanım.
Tam koluna, tam koluna. Yoksa seni çok kötü öldürürüm bak.
Değdi. Değdi komutanım. Girmiş.
Güzel. Keskin nişancıyla tam 12'den vur.
Girmiş.
Dürbün olmadan.
Tamam.
Dürbünsüz ama bak, dürbünsüz bak, dürbünden bakmadan yapacaksın, tamam.
Tamam komutanım, atıyorum.
Hadi. Vur.
Tam 12'den ayarlamak istiyorum.
Hadi. Vursana çocuğum bak. Tam 12'denin bir arkasındaki. Dön lan, götüne vuracağım.
Hocam nasıl?
Götüne var. Tamam, götüne bunu sokacağım. Dön. Dön, götüne bunu sokacağım.
Hocam. Hocam.
Dön.
Hocam.
Dön götünü.
Hocam.
Götünü dön. Dön götünü.
Hocam.
Sen iyice kaşındın.
Hocam.
Götü, götü, götünü.
Hocam. Hocam yapmak istiyorum.
1, 2, 3. Al bunu. Al bunu. Hak ettin lan sen bunu. Kalk şimdi ayağa. Ayağa kalk. Pipine saplayacağım bir de. Dön. Dön, pipine saplayacağım. Aa! Geber lan. Ah, pipine sapladım. Şimdi kalk. Şimdi bu kuşla döverim bak.
Komutanım hayatta Ama.
Şimdi elini tüfek alıyorsun. Elini şimdi bak. Bunu alıyorsun bunu. Tamam mı? Bak şu şekili alıyorsun. Bak şu şekil. Bu şekil. Bak bu şekil. Yok. Bak keskin nişancı yani tüfekle keskin nişancı. Keskin nişancıyı alacaksın.
Evet.
Keskin nişancı yine.
Aldım.
5 alacaksın yani, tamam mı? Dürbünden bakıp atacaksın. Yoksa sıçılırsın.
Komutanım az önce ben bakmadan 12'den vurdum.
Lan bir git. Tamam mı? 12'den vuracağım. Bak ben 12'nin bir arkasındakini vurdum. Ben o kadar yetenekli değilim. Vur hadi. Yiyorsa vur. Şurada benim attım. Vur hadi. 12'den vur. Vur.
Ayarlıyorum komutanım, durun.
Sonra okla tekrar vuracağım. Vuramazsam sefer bunun götüne sokacağım.
Aa.
Hatta kılıcı sokayım lan. Aynen. Ya da yok. Bunu koyacağım. Tamam bunu.
Komutanım gelmiş bakın. Yemin ederim ki gelmiş.
Oy aferin gelmiş. Şimdi burasına okla atacağım. Bak beni iyi izle. Bak okla. Tam okla değdireceğim bak. Bakalım mı? Dur bir dakika dur.
Bakalım.
Dur yanlış yere attım. Bu ok niye gitmiyor? Lan. Lan kim arıyor beni? Lan. Oğlum bu niye böyle? Oğlum ben niye vuramıyorum? Şşş komutan ev. Asker.
Komutanım birazdan gelirim.
Çabuk ol asker. 12'den vurmaya çalışayım ben de. Bas asker. Kaç kere 12'den vurmuşum. Bak görüyor musun? Kaç kere 12'den vurmuşum. Bak görüyor musun? Bak 12'den. Bir tanesine 10, bak bir tane 12'den girmiş. Bak bir tane 12'den. Dur korumayı kandıracağım. Koruma gitti. Koruma gittiyse.
Biz korkmuyoruz.
Koruma kiminle konuşuyor? Manita mı?
Evet mi?
Aa! Bu ne lan manken de böyle. At şunu. Le, neredesin?
Geliyorum.
Yandık. Manitanla mı konuştun?
Gerçek.
İyi tamam. Hadi. Dur koruma. Dur koruma.
Ah manitam ah.
Manitan kim lan?
Söyleyemem lan.
Oğlum hadi gel lan.
Ayıp.
Oscar.
Ayıp olur lan.
Tamam lan gel hadi.
Sana ne lan?
Seni şuradan izliyor olacağım. Gelmezsen senin Allah belanı verecek. Bak tam
Oğlum benim anamı sikeceksiniz değil mi?
bak seni tam şuradan izliyorum.
<laughs>
Gelmezsen seni gebertirim.
Komutanım.
Lan şu binaya çıkıp izlemem lazım. Diğer binaya atlayabilir miyim lan? Oradan daha iyi net gözükür. Hadi bakayım.
Komutanım yoldayım. Koşuyarak geliyorum.
Çabuk gel lan köpek.
Komutanım koşuyorum. Yerim yerine benim kırıldı.
Dur diğer kaleye zıplayayım.
Elim kırıldı.
Diğer köpeğe ah! Zıplayamadım.
Geldim komutanım.
Lan şeye düştüm. Lan yardım et. Tamam çıktım. Hadi gel.
Komutanım içeri giremiyorum ki.
He, kapılar kilitli, dur. Kapıları aç. Güzel gel.
Komutanım.
Buraya gel köpek.
Komutanım. Beni sikiyorsunuz.
Yukarı gel. Yukarı gel.
Beni sikiyorsunuz.
En son ne yapmıştım? Götüne şey sokmuştun değil mi?
Hayır komutanım, ben baltamı alayım daha. Baltam var.
Baltanı almadın mı senin köpek? Hadi kapıyı açtım, bekliyorum lan köpek. Korumaya şaka yapacağım. Saklanayım dur. Koruma sen yukarı çık, ben geliyorum. <laughs>
Aa, götüm yani.
Koruma öldü.
Götüm yani.
Götüne bunu saplayayım.
Tamam komutanım.
Oo, buraya gel.
Hayır komutanım en son ok şeyindeydi.
Oku at lan.
Manitamla konuştum ya. Bir durun hacı ya. Bir durun ya.
Bak ben nasıl 12'den sapladım.
Ya hocam girmiş 12'den ya.
Nasıl?
Sarıya değmiş ya. Hocam.
Arkanı dön.
Hocam.
Arkanı dön. Arkanı dön. Arkanı dön.
Hocam.
Arkanı dön.
Başka kişiyle çalıştım hocam.
Arkanı dön. Lan pipine soktum.
Hocam. Aaaa!
Bunu pipine sokayım. Pipine sokacağım. Götüne sokayım.
Hadi lan. Soktum.
Aa!
Aa! Gel lan seni duayla yapacağım gel.
Ya komutanım görmüyor musunuz? Şurada.
Gel lan seni duayla yapacağım piç.
Komutanım ne yaptınız?
Kılıcını al. Kılıcını al.
Aldım komutanım.
Kılıcını al. O kılıç değil mal benim elimdeki.
Çiko sen saçını mı kestin?
Aldım. Ya.
Güzel aldın mı aldın mı bakayım?
Aldım lan, aldım aldım.
Tamam ama ben bununla savaşacağım. Tamam mı? Hadi başlasın. Ana ananı babanı. Buraya gel. Köpek. Ya, yarrak. Salak lan bu.
Kim?
Sen. Seni şimdi yavrattım çocuk. Ya! Buraya gel. Ya, buraya gel.
Kaçıyorum.
Kaçman imkansız.
Lan kaçmak. Aa, kaçıyorum, başka kişiyle yarışacağım. Ben de kral olacağım. Ve sana intikamımı.
Kahretsin. Yakalandım, buraya girdim.
Ben sana intikamımı göstereceğim seni köpek iti.
Çıkabilir miyim? Ha, çıktım. Çıktım be. Koyayım.
Artık ben de kral oldum. O piçin gününü göstereceğim.
Ah.
<laughs>